Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Manisa'dan sesleniyoruz. Yanımızda gayrimenkul sektöründe faaliyetlerini gösteren Berrin Hanım'la birlikteyiz. Şimdi Berrin Hanım'dan değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sizleri gördükçe daha iyi olduk.
Çok teşekkür ederiz. Biz de güler yüzünüzü gördük. Çok daha iyi olduk. Tabii ki yaptığınız faaliyetlerden bahsedeceğiz. Öncelikle kendinizi bizlere, izleyicilerimize tanıtır mısınız lütfen?
Ben Berrin Akyüz. Yıllardır bu sektörün içindeyiz. Bu AKGEDİK TOKİ kurulduğu zaman da burada böyle bir işletmenin ihtiyacı olduğunu fark ettik. Ve burada bu işletmeyi kurduk. Devam etmekteyiz şu an. Tabii ki bizim hedefimiz müşteri memnuniyeti. Çözüm odaklı çalışmak. Bu şekilde burada devren evleri satılık ve kiralık olarak müşterilerimize sunuyoruz. Gerisinde mesela satın alıp ya da kiraladıkları takdirde tabii ki ufak tefek sorunlarımız oluyor. Onlara çözüm odaklı çalışıyoruz. Yani amacımız insanları mutlu etmek ve onlara güzel bir hizmet vermek. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yaptığımız faaliyetlerden bahsettik. Peki biliyorsunuz ki gayrimenkul sektörü gerçekten güvene dayalı bir sektör. Bu anlamda müşterilerimize, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi güven konusunda insanlar güvenmemekte haklı. Çünkü şu anda yetki belgesi, vergi levhası olmayan bir sürü meslektaş arkadaşımız mı desem, yani nasıl desem, hani insanlar var. Onlardan uzak durmalarını öneririm. Çünkü onlar onlara bir güvence veremez. Biz yetki belgemizle olsun, vergi levhamızla olsun, devlete yönelik çalışıyoruz. Vergilerimizi zamanında ödüyoruz ve sözleşmelerimiz oluyor. Bunların hepsi yetki belgemizin altında. Verdiğimiz sözün arkasında duruyoruz. Yani yasal bir emlakçıyız.
Müşterilerimizin dikkat edilmesi gerektiği faktörler bunlar oluyor. Peki insanlar neden TOKİ'leri tercih etmeli?
Nedeni şu, bu TOKİ'ler genelde dar gelirli insanlara, vatandaşlara yapıldığı için. İkincisi de belli cüzi bir rakamla peşinat vererek ev kirası öder gibi ev satın alabiliyorlar buradan. Yani banka faizlerine baktığımız zaman yıllık ödemeleri, aylık ödemeleri daha doğrusu en az 4-5 bin lira bulurken burada aylık ödemeleri 1500-2000 arasında değişiyor. O yüzden cazip geliyor.
Yıllardır bu sektörün içinde faaliyet gösteriyorsunuz. Peki müşterilerimize bu hizmetleri verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Verdiğiniz hizmetlerden biraz bahsedebilir misiniz lütfen?
Şimdi biz bu müşterilerimize bu hizmetleri verirken evlerde olan eksiklikleri gidereceğimize dair garanti veriyoruz ve gideriyoruz da. Müşteri memnuniyeti işte o yüzden bizim için çok önemli. Allah'a çok şükür şu ana kadar hiçbir olumsuz müşteriyle karşılaşmadık.
Müşteri memnuniyeti sizin için en önemli faktör. Peki biraz aşamalardan bahsetmek istiyorum. Ya sadece TOKİ alanında mı hizmet veriyorsunuz veya bu hizmeti veriyorsanız ilerleyen dönemlerde yapmak istediğiniz farklı projeler, hedefleriniz var mı? Biraz bahsedebilir misiniz bizlere, izleyicilerimize?
Tabii bahsedeyim. Şu anda sadece Akgedik TOKİ'ye hizmet vermekteyiz. Çünkü bu alanı dağıtmadığımız sürece verimli olabiliyoruz, herkese yetişebiliyoruz. Ama bu alanın dışına çıktığımızda şu an için verimsiz oluruz diye tamamen bu alana çalışmaktayız. Ama tabii ki daha ileriki yıllarda, şu an bir zaman ve tarih veremiyorum. Yurt dışında Azerbaycan Bakü'de mesela bu işi yapmayı düşünüyorum. Orayla ilgili iletişimlerim hala devam ediyor. İnşallah ileride yurt dışında da bu hizmet sektöründe devam edeceğiz.
İnşallah kısa bir sürede bu projenizi gerçekleştirirsiniz. Yaptığımız faaliyetlerden, müşteri memnuniyetinden bahsettik ki müşteri memnuniyeti sizin sektörünüzde çok önemli ki bunu da zaten müşterilerimiz tüm insanlara yansıtıyorlar. Biz de o yüzden buradayız aslında. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi de paylaşır mısınız lütfen?
Müşterilerimiz bize zaten paylaştığımız reklamlarla olsun, Google'da yapılan yorumlardan olsun, bizi araştırarak geliyorlar zaten çoğu. Yorumlarımıza bakarak çok gelen müşterimiz var. Hani gelmeden önce güvene dayalı hani konuşma yapmıştık ya az önce. İşte onlar güven veriyor ki geliyorlar, çok sağ olsunlar. Biz de bu güveni sarsmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Kendimizi tanıtma şeklimiz şu şekilde. İşte sahibinden.com'a AKGEDİK Grup Gayrimenkul olarak üyeliğimiz var. Aynı zamanda hepsi emlak. Aynı zamanda işte çeşitli Facebook reklam kanalları var. Onların aracılığıyla. Ayrıca Google'da işte bizim yol tarifinden tutun kendimizle ilgili bilgiler bulunmakta. Bazı müşterilerimizin, bazı demeyeyim hemen hemen yarısı bu Google'daki yorumları okuyarak geliyorlar bize. Ve bunu kendileri söylüyorlar. İzmir'den bu şekilde çok gelen müşterilerim oldu. Güvene dayalı geldik dediler ve bunlar da bizi çok mutlu etti. Bu şekilde reklamlarımızı yapıyoruz.
AKGEDİK Grup kullanıcı adıyla tüm sosyal platformlardan sizlere ulaşabilirler. Aynı zamanda orada yaptığınız işleri de görüntüleyebiliyorlar. Peki son olarak size sormak istediğim bir soru var. Biliyorsunuz ki 2 yılı aşkın süredir pandemiyle dünya çapında savaşıyoruz. Her bütçeye, her kitleye uygun muyuz? Uygun olabiliyor muyuz?
Her kitleye, her şekilde uygun olmaya çalışıyoruz. Hedefimiz bu zaten.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Kapanışa doğru geçmek istiyorum artık. Son olarak sizin izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Tabii ki. Kesinlikle bizi arasınlar, bize güvensinler. Biz işimizin arkasında duruyoruz, durmaya da söz veriyoruz.
Berrin Hanım'a verdiği değerli bilgiler için, verdiği değerli hizmetleri için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi gönül rahatlığıyla buraya bekliyoruz. Hoşça kalın.